Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kadınlar kalabalık bir ortamda, erkeklerin olduğu kalabalık bir ortamda namazı kılmalı mıdır yoksa kazaya mı bırakmalıdır? Namaz çok önemli bir ibadettir. Asla kazaya bırakılmaz. Namazın kazası ancak şu şartlar için geçerlidir. bir. Unutmak. iki. Uyuyakalmak. üç. Bayılmak. dört. Geçici olarak aklını kaybetmek. Bunun dışında namazlar asla terk edilmez, asla kazaya bırakılmaz. Yüce Rabbimiz Kur'an'da e, savaş esnasında bile e, nasıl namaz kılınması gerektiğini ifade etmekte, bize tarif etmektedir. Dolayısıyla savaşta bile namazın kazası emredilmezken sadece erkekler var diye ya da basit sudan meseleler yüzünden, bahaneler yüzünden namazların kazaya bırakılması asla caiz değildir. Kadın erkekler var diye namazını terk etmemelidir. İzin istemeli, müsaade istemeli, uygun bir ortam bulmalı ve namazını mutlaka kılmalıdır. Yani namazın kazaya bırakılma şartları arasında böyle bir durum söz konusu değildir ve namazdan önemli de hiçbir şey olmadığına göre ne yapıp edip fırsatını bulup namazımızı kılmalıyız. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.